Nasıl şeker fazlası vücuda zarar veriyorsa methedilmek de insanın maddi manevi zarar verir. Bakın insanın maddesine, yani fiziki vücuduna, aklına da zarar verir fazla methedilmek. Ve methedenler senden bir menfaatleri var ise seni çok methederler. Ama menfaatleri kesildiği anda eğer onların dostlukları menfaatin üzerine kurulu ise hemen kınamaya başlarlar, hemen senden uzaklaşırlar, hemen seni kötülemeye başlarlar. O gerçek dostun değil senin. Allah bizi affetsin. Menfaate dayalı dostluklar menfaat bitince biter. Güzelliğe dayalı dostluk, güzellik bitince biter. Yakışıklılığa ait dostluk, yakışıklılık bitince biter. Zenginliğe ait dostluk, zenginlik bitince biter. Makama ait bir dostluk, makamdan düşünce biter. Evet. Bunları böyle sıralıyorum. Kendi hayatımdan örnekliyorum. Bir zorluğa geldin, zorluğa geldiğin anda gerçek dostların kalır. Geri kalan bırakır gider seni. İnsanlar zorluktan kaçarlar. Ben zorluktan kaçmam. Zorluk benim gerçek dostumu gösterir bana. Sıkıntı benim gerçek dostumu gösterir. Herkes sıkıntıdan kaçar. Ben sıkıntıdan kaçmam. Herkes zorluğu görünce zorluktan insanoğlu kaçar, ritmik olur. Ben ritmik olarak zorluktan kaçmam. Kendi iç dünyamda şunu derim. Şimdi gerçek dostlarını seyretme zamanı. Bu kadar. Çünkü zorluktasın, sıkıntıdasın o esnada. Bakın o esnada zorlukta, sıkıntıdasın. Kimler senin etrafında, çok özür dilerim, sahte dostunsa ilk önce onlar terk eder seni. Kimler sana menfaat gözüyle bakıyorsa ilk önce onlar terk eder seni. İlk önce onlar terk eder. Bu böyle bir insanın kemale ermesi, olgunlaşması, etrafını tanıması için çok pahalı, çok pahalı ama muhteşem öğretici bir haldir. Çok pahalıdır. İnsana çok zarar verir. Evet. Maddi, manevi insan zarar görür. Ama bu senin etrafını, eşini, çocuklarını, arkadaşlarını, dostlarını, her şeyini tanımlamada muhteşem bir şeydir. Bakın muhteşem bir şeydir. Ben beni satanları 20 Şubat'ta geliyor, 28 Şubat'ta sorguda öğrendim.
Bak zorluk değil mi? 28 Şubat Müslümanların dağıldığı zamandı. Bizim dervişlerin de dağıldığı zamandı. Kalan sağlar bizim oldu. Dağılan dağıldı. Yani eleştirenler vardı mesela, bırakıp gittiler. Bırakıp gidip kınamaya başladılar. Bu zorluklar, sıkıntılar insanın gerçek dostlarını meydana çıkarır. İnsanın bir problem yaşaması gerçek dostunu meydana çıkarır. Bir hastalık, bir yokluk, bilhassa maddeye dayalı ve makama dayalı. Şimdi adam bir makama geliyor, etrafı dolu. Makamdan düşünce kimse kalmıyor etrafında. Ya o makama layık değildi, liyakatlı değildi, oturtturdular onu. Kimse kalmadı. Ya da etrafındaki yalakaları tanıyamadı. Yalakalar bıraktı gitti. Hep öyle olur. Allah muhafaza eylesin. O yüzden normalde ne methedilmeye kan, ne de kınanmaya kan. İkisine de kanma. Doğru yolunda devam et. Kur'an ve sünnet yolunda devam et. Kendi işinle, aşınla, eşinle alakalı doğru yolda devam et. İstersen yapayalnız kal. Yeter ki sen doğru yerde, doğru zamanda doğru şeyler yap. Eğer sen bu kendinde erdemliliği gördüğünde, kendinde bu hali gördüğünde merak etme. Böyle içi boş bir özgüvene sahip olmazsın. İçi dolu bir özgüvene sahip olursun. Dersin ki benim yaptığım Kur'an'a, sünnete uygun. İsteyenin hoşuna gitsin, istemeyenin hoşuna gitmesin. Dersin ki benim yaptığım, benim ettiğim, söylediğim Kur'an ve sünnete uygun. O yüzden birisinin kalkıp da bunu eleştirmesinden, kınamasından herhangi bir sıkıntı duyma. Onun eleştirmesinden, onun kınamasından sen sıkıntı duyma. Yaptığın doğru bir şeyse. Sufilik, anlattığın doğru mu? Kur'an sünnet mi? Evet. Bırak kim kınıyorsa kınasın seni. Bırak kim ne söylüyorsa söylesin. Cümle alem seni sapık görsün. Senin söylediğin Kur'an ve sünnete uygun olsun ama. Senin yaptığın Kur'an ve sünnete uygun olsun. Varsın insanlar kabul etmesin. Hiç önemli değil.